Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün YKS sınavı açıklandı. Tabii ki videonun gündem konusunda bu belirlemiş oluyor. Şimdi bugünle ilgili yapılabilecek aslında çok da fazla bir şey yok. Yani az çok bir aydır zaten o kadar çok konuşuldu ki bu YKS sınavı zorluğu, işte yapılabilitesi, ortalamanın kaç soru işaretlediği. Yani bunlar bile bugünü aslında biraz daha öngörüyordu bizim için. Bir çok mutlu olanlar var sınav için. Yani havalara uçan bir kesim var. Bir de yerlerin dibinde yerlerde olan bir kesim var. Şimdi her ikisi için de ne duygu yaşıyor olursak olalım yapacak hiçbir şey kalmadı. Bundan sonra burada kesmeyi bilip ve buradan sonrası için yapılabilecek en mantıklı hamleyi yapmak gerekiyor ki çünkü önümüzde bir tercih dönemi var. Tercih ön bilgilendirme şu an elimizde spesifik olarak iki tane ürün var. Bunlardan birincisi YKS sınav sonucunuz, bir diğeri ise ön bilgilendirme kılavuzu. Asıl kılavuz yayınlandığında, yani bu bir hafta içinde tamamen yayınlanmış olacak ve şey yapmış olacağız ki ön bilgilendirme kılavuzu da bence çok detaylı bir tablo var. İşte istediğiniz bölümün hangi üniversitesinde kaç binden alındığı, kaç puandan alındığı hepsi detaylı bir şekilde yazıyor. Orayı inceleyerek kendinizle ilgili bir ön tercih listesi oluşturabilirsiniz kendinize. Bununla ilgili yapabileceğiniz en önemli şey ilk gün ağlayıp zırlayıp mutlu olup ya da hangi duyguyu yaşıyorsanız sonuna kadar yaşayıp ama yarına daha sağlıklı olarak, daha mantıklı bir insan olarak çıkmayı hedefleyin. Tercih kılavuzları ile ilgili detaylı bilgiyi, yani tercih sistemi ile ilgili detaylı bilgiyi önümüzdeki videoda açıklayacağım. Abone olmayı unutmayın lütfen ve takipte kalın. Teşekkürler.